İran kedilerinin melezlenmiş bir türüdür. Sık, uzun ve yumuşak tüylere sahiptirler. Tüy renkleri genellikle beyaz ve krem tonlarındadır. Büyük gözleri vardır ve bu gözler genellikle yeşil ya da mavi renktir. İran kedilerine benzer karakterlerde hayvanlardır. Uysal ve sakindirler. İnsanlarla ve diğer evcil canlılarla iyi geçinirler. Sahiplerine çok bağlıdırlar. Yetenekli birer avcıdırlar. Sessiz hayvanlardır. Fazla miyavlamazlar. Çok fazla hareketli değildirler. Ama günün belli zamanlarını oyuna ve egzersize ayırmayı severler. Uzun tüylü bir ırk olduğu için tüyleri en az haftada üç kez fırçalanmalıdır. Tüyleri fırçalanmazsa deri hastalıkları görülebilir. Ayrıca kendilerini temizlemekten çok fazla tüy yuttukları için tüy topaklarını sindiremeyip sık sık kusarlar.